Müdürüm, hatamızı anladık, cezamızı çektik. Hatta buradan böyle komple çıktığımızda topluma faydalı bireyler olarak... Allah Allah, <laughs> hiç yaşamazsın böyle şeyler, ne oldu?
Allah! Bilerek yaptım, bilerek yaptım. <laughs> Belki üzülür gülmezsin diye yaptım yine.
Yok, ona daha çok kopuyorum abi.
Niyetin ciddi değilse beni oyalama.
Medet.
Abi.
Niyetin ciddi.
Bu dizi bana hayattaki başka projelerim varken sadece on altı bölüm oynamam üzerine geldi. Ama seyirci sevdi, ben çok sevdim içinde olmayı, durmayı. Ee, bir yandan da yapım hayatta benim yapmak istediğim şeyleri bu işle beraber yapabilme olanağı sununca bana hem yapım hem reji hem yönetmenimiz hem ekip arkadaşlarım, belki işlerini zorlaştırdığım ekip arkadaşlarım, o on altı bölüm diye başlayan Kötü Adam serüveni sonra ailenin bir parçası haline gelen Salih'le beraber yaklaşık tam dört sezon sürdü. İyi ki de sürdü. Ee, bir nevi ikinci bir okul bitirmiş olduk bu dört senenin sonunda.
Medet.
Abim.
Bizimkiler artık bunun bir adını koyun diyorlar.
Anlamadım abim.
Abinin ah ya kalk üzerimden ya. Kalk.
Vallahi çukurdan çıkış yokmuş. Onu <laughs> dört sene boyunca onu öğrendik. İyi ki de yokmuş. Öğrenmeye aç, birbirinden bir şeyler öğrenmek için ee, buna karşı açlık duyan insanların bir araya gelmesi muhteşem bir şey. Her zaman her yerde bulunabilecek bir şey değil. Ee, o yüzden burada beraber mesai harcadığım bütün çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ee, ve bu okulun, bu ailenin bir parçası haline gelen seyircilerimize de çok teşekkür ediyoruz. İşte sürçülisan ettiysek affola. Ee, hep daha iyisini arzuladığımız e, yerlerde tekrar görüşmek dileğiyle.
Aliço.
Oh!
Barrett M seksen iki özelliklerini say.
Ee, etki menzili bin sekiz yüz metre, elli kalibre M sekiz için iki bin... Okuyamadım.
Gerçekten sete gelirken okul kantinine severek gittiğin bir yere gider gibi, işe gelir gibi değil de öyle geldiğimiz bir topluluk oldu. Sonradan dahil olanlar, en başında olanlar herkes aynı derecede sahip çıkan ve değerli insanlardı. O hamurun birleşmesinden kaynaklı bence biraz da. Mesela Ferit sonradan geldi, denedi, zorladı ama yapıyı bozamadı.
Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar.
Sağ olsun e, yapım şirketimiz ve kanalımız bizi kırmayıp Göztepe'nin ilk sezon forma tanıtımını Çukur'un içinde e, çekebilmemize fırsat verdiler. E, müthiş bir an oldu bizim için. İşte Göztepe'li futbolcular geldi. Burada çekim yaptık. Sonra statta yayınlandı o. E, çok özel bir, bir şeydi yani. Tekrar teşekkür ederim.
otuz saniyen var. Sök. Aa! Geldi mi ayağına?
Abi orada yanlış bir şey oldu.
İyi misin abi?
Emrah'cığım iyi misin?
Buz falan var mı?
Yok yok.
Çok
<laughs>
Ne bağırıyorsun?
Sen ne yaptığını sanıyorsun ya?
Yamaç.
Yani ilk sezon kötü, yani bütün olayları karıştıran karakter olduğum için e, ilk sezonun yazı biraz zor geçti. Sokakta <laughs> sürekli e, taciz ediliyordum yani. Bir takım arkadaşlar e, serzenişlerini dile getirdiler yani. Sonra karakteri de sevdiler herhalde.
Oyun pozisyonunda görelim lütfen. İrem Hanım bakarken
Herkes kendini çok haklı görür. Herkes bir an hani hayatı tutunmak için gerekli şartlardan biri bu. Selim de o anlamda kendini var etmeye çalışan bir karakterdi ve ben de elimden geleni yaptım. Onu doğru anlamak için ve aktarabilmek için elimden gelenin en iyisini yaptığımı düşünüyorum. Yani içim burularak ayrıldım ben buradan.
<laughs> E, Ay Yapım'ın son dönemde Çukur'dan önce yaptığı işlerin de yani uyarlama denilen işleri de çok takip ettiğim için işte içeride olsun, ondan önce Ezel olsun, e, bunun da o tatta, o e, serüvende ilerleyeceğini düşündüğüm için çok izlemeye başladım baya baya. Ve Ercan abinin bir oğlum da içeride Cumali de, repliğini duyduktan sonra dedim ki ben, ben dedim bunu oynamak istiyorum, ben bunu oynamak istiyorum. Bayağı ne olduğunu, yazılacak mı, yazılmayacak mı, nasıl biri hiçbir şey bilmeden.
Take iki.
Ayrıca arkadaş, bu Medet nerede Medet ya? Dükkan bomboş. Ee.
Dediler ki sen Cumali Koçovalısın. O gün Ay Yapım'da işte Aras, ben, Uğur Yıldıran, Sinan abi. O gün tanıştım onlarla. Hakikaten bugün bu ortamda nasıl muhabbet edebiliyorsam, sohbet edebiliyorsam o gün de o kadar sıcak davrandılar. Ben de işimi yani iyi yapmış olacağım ki böyle üç sezon hani finale kadar getirebildim karakteri yani. Bir, bir! Evet, kapı açılmıyor. Yardımcı olabilir misin? Çok özür dilerim. Buradaki insanların ilişkisi, yaptıkları işin e, alt tarafında bir aile var e, ve bu ekibe müthiş sirayet etmiş bir durum ama bu sadece şeyle alakalı değil, Çukur'la alakalı değil. Çünkü bu ekip sanıyorum yedi yıldır beraber iş yapıyorlar, dördüncü işleri. Birçok oyuncu da beraberinde getirmiş buraya ve e, çok çok acayip noktalara taşımış bir şey. Bu işi yapmak, bilmek işi olduğu zaman onu iyi yapamıyorsunuz bence. Bu işi öğrenmek işini yapınca birilerinden o anlamda çok fazla avantajı var. Burada çok fazla sömürdüğüm insan var o manada. Birçok iyi aktörle, aktrisle çalışma fırsatımız oldu, oluyor burada. Necdet abinin çok güzel bir lafı var e, Kaybedenler Kulübü ile ilgili. Ben oynamasaydım olumlu manada çok kıskanırdım dediği bir şey var. Onunla alakalı bir röportajında okumuştum. Bu işte benim için öyle yani. Ben oynamasaydım çok kıskanırdım. Olumlu anlamda kıskanırdım yani.
Al en büyüğümüz, emmimiz. Bir şey diyorsan ona söyle. Tamam. Metin'e gidiyorum ben. Ne? Ne? Ne?
Memleketin en önemli insanlarının olumlu ya da olumsuz konuştuğu bir dizi bu. üç milyon takipçisi olan çok ender bir dizi bu. Bir e, sosyal medya platformunda. E, herkesin gelip biz yokken fotoğraf çektirdiği mekanlara sahip bir dizi bu. Yönetmeninden çay verenine e, heyecanla kalkıp geldiği bir iş bu. E, kimsenin setten gitmek istemediği bir iş bu. Herkesin birbirinin evinde toplandığı bir iş bu. Bunu çok kolay yapamazsınız. Böyle bir samimiyeti yakalayamazsınız her işte. İşinizi yaparsınız çok samimi bir şekilde, evinize gidersiniz. Ama Çukur orada, orada Çukur giriyor devreye. İşinizi yaparsınız. Şimdi ne yapıyoruz diye sorduğunuz zaman Çukur başlıyor işte.
Bir kapıyı açsana. Hakan içeriği görebiliyoruz değil mi?
Selam. İlk günümü hatırlıyorum yani. Aytaç'la bir araba yıkama sahnemiz vardı. Ee, Aytaç'la karşılaştığımızda, ilk karşılaştığımız anda kanka olduk biz. <laughs> Sonra da hiç ne bir küslüğümüz oldu ne bir kavgamız oldu, hiçbir şey olmadı. Ve senelerce de böyle devam etti. Bütün set ekibimiz de aynı şekilde hiç e, böyle bir olumsuz hiçbir şey yaşanmadan e, dört senenin sonuna geldik. E, başlangıcı da buna göre çok iyiydi yani.
Çok güzel bir ekibimiz vardı. İnşallah bu ekiple, aynı ekiple ileride tekrar çalışma şansımız olur. Yani oturan herkes herhalde bu soruyu sorduğunda bunu söylüyordur. Ailemden ilk kez böyle yanlarından ayrılıp bir yere geldim ve hiçbir zaman da bir aile arayışım olmadı sağ olsunlar. Hep, hep yanımdalardı. Aile her şeydir. <laughs> Hep beraber bir iş yapmak çok güzeldi inşallah. Devamı da olur, gelecekte de yaparız. Hepinizi çok seviyorum tek tek. Eyvallah, sağ olun hepiniz.